Topuk.
Yani
Başkası yok.
Belli yaptı ha.
ama öyle böyle değil ama. Bir tane daha baygın vermeyelim.
Aa, başka biri baydı onu.
Bak bak hileye bak. Abi hepsiyle hepsiyle hepsiyle. Geri bas geri bas. Çabuk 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 çabuk.
Aa, başlıyorlar.
Geri bas. Geri geri geri. Çok çok.
Kaç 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 kaç. Arkasına bakan furi değildir oğlum.
Saçmalığa bak ya.
Arkasına bakmayın.
Lan.
Ben Fury değilim.
Kanka arkana bak lan.
Abi speed mi
Ersin sola kaç.
Bana geliyor
ne yapıyor?
Ersin sola kaç, sola kaç.
Sola sola sola. Araç oradaydı.
Lan Musa Ersin sanıyorum ben. Şu üniforma giymiş.
Kanki gel gel gel.
Abi
Araç orada mı?
Abi
nerede nerede abi?
Orada orada önünde önünde.
adam bana nasıl oynuyor?
Aa orada orada Toros burada,
Bana nasıl oynuyor?
Kanka kaç.
Toros burada.
Geliyor geliyor geliyor. Arkada arkada solda bak. Çaprazlama.
Beni vuran yani oyunu satar abi. Aa bomba bomba. Oha oha.
Bombayı bizimki attı.
Lan onu Mustafa attı. Mustafa bizimkini öldüreceksin ha.
Bin bin bin.
Saçmalığa bak ya.
Abi Cihan'ı bırak boş ver.
Allah.
Gel Can. Bu tarafa Can.
Aa gel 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 gel.
Can bize doğru. Can bize doğru. Bize doğru.
Okey.
Ya arkada solda bak, solda bak, solda bak.
Ersin abi.
Lan oğlum niye indin?
Ay. Git abi git sat sat. Ersin abi kaç. Satman lazım.
Ya ulan Cihan senin yüzünden 3 kişi bayıldık biliyor musun?
Ya.
Senin yüzünden 3 kişi bayıldık.
Kanka ya.
Sen ne yapıyorsun 30 metrede?
Kanka ne bileyim ne yapayım?
Abi bu ne?
Arkanızdaydım kanka bu arada. Benim yapacağım hiçbir şey yok.
Bu ne?
Adamda hile var kanka.
Ya kanka yok böyle bir şey ya. İlk oyundan niye denk geliyor ya?
Kanka ne yapıyorsun burada Ersin?
Araç geçti yanımdan. Nereye gitti onlar?
Gitti herhalde.
Ha evdeler evdeler. Kanki. Burada da adamlar var.
Abi sana geliyorlar biliyor musun?
Siz görmüyorsunuz değil mi?
Soldaki.
Yok abi.
Abi ilk oyundan. Neden ya?
Kanka adamlar açıktan senin açacak Pochinki'den arkadan dikkat et.
Saçmalığa bak ya.
Senin açacaklar. Ya bir de 4 tane hile kolsuz. Boş insan hepsi gitmiş bir de furda saklanıyorlar. Allah'ın boşları.
Arkadaşlar destek.
Kanka böyle bir saçmalık yok ya.
Kanka bir baksaydın sola bir.
Bakamam ki headshot yiyeceğim direkt.
Sol sana fena geliyor biliyor musun abi, öyle böyle değil.
Kanki.
Yok. Üçüncü şahısla bak kanka, açıklamak demiyorum sana.
Ya burası var bir de biliyor musun? Bak şu görüyor musun? Bak. Pencerede galiba.